Evet arkadaşlar, bugün hepinize merhaba. Bugün altın setin ayrıntılarına bakacağız. Arabaların ayrıntılarına. Arkadaşlar hiçbir şey demeden hemen açmaya geçiyorum. Kutusundan çık lan. Çıktı. Çıkartalım şunu. Koyalım şuraya. Arabaları zaten biliyorsunuz. M4, Jaguar, Mercedes, Audi, Alpine, GTR. Birinciden başlıyorum. Jaguar. Farı böyle birincisinin. Önde şöyle bir çizgi var. İç koltuğu kırmızı. Böyle arkası rüzgarlığı da böyle. Arka duruşu da güzel. Yanlarında arkadaşlar galiba sayı yazacaklar, bilmiyorum. Şöyle yuvarlak çizmişler. Diğer yanında da öyle bakın. Arkadaşlar şimdi tekerlek sesine geçiyorum. Evet arkadaşlar, bu araba böyleydi. İç koltukları da kırmızı demiştim herhalde. Ve M4. M4'ü biliyorsunuz. Şimdi direkt geçiyorum arkadaşlar. Bu farı. Farı böyle duruyor. Diğer farı da böyle duruyor. Şöyle modifiyesi var. Şurada da logosu var arkadaşlar. İki tane ayna var yanında. Yan duruşu böyle. Diğer arka duruşu böyle arkadaşlar. Bakın şurada M4 yazıyor. Görebiliyor musunuz bilmiyorum. Küçücük. M4 yazıyor. Şurası da logosu. Farları böyle. Oh. Şurada şey var. Gördünüz mü? M4 yazıyor. Bilmiyorum ama seslere geçiyorum. Bu da BMW M4 arkadaşlar. Şimdi bunu kutusuna koyalım. Şimdi ise hangisi gelsin? Audi mi gelsin, Mercedes mi? Bence Mercedes alalım ya. Mercedes de güzel bu arada. Ben Mercedes'i de beğeniyorum. Mercedes'i de. Burada aslında bakın şuradaki bütün arabalara puanım 100, 10'da 100, hatta 1000. Arkadaşlar bu arabalar çok güzel. Sat derseniz hayatta satmam. Bilmiyorum vallahi, belki satarım. Ama satmam büyük ihtimalle. Evet arkadaşlar, bu araba da böyle. M4'ü gösterdim. Hem Mercedes'i gösteriyordum. Koyalım. Bu da Mercedes. Mercedes sadece şurada modifiye var.
Bakın bu farı. Bunun iki tane logosu var. Birisi burada arkadaşlar. Birisi burada, diğeri de yukarıda. Bu da diğer farı. Yan duruşu böyle. Biraz yakından göstereceğim. Yan duruşu. Üst duruşu böyle. Diğer yan duruşu böyle. Bu da arka duruşu. Arkada logo var mı? Arkada logo yok. Şu farı, bu da farı. Galiba bunun farını boyamamışlar. Evet. Evet arkadaşlar, şimdi seslere geçiyorum. Şimdi bunu da hemen koyalım. Şimdi Audi'ye geçelim. Direkt ben bunu Audi diyorum. Bakayım neymiş. Audi RS5 Coupe. 2018'de üretilmiş. Böyle. Arkadaşlar şimdi hemen. Aa bak, diğerlerinde hiç plaka görmedim ha. Audi'de plaka var bakın. Audi'de plaka var. Şu logosu arkadaşlar şurada. Arkadaşlar şu da şeyi, farı. Bu da diğer farı. Evet arkadaşlar, böyle kaput da böyle duruyor. Yan duruşu böyle. Jantları da böyle arkadaşlar. Arka duruşu da böyle. Arka farı böyle. Diğer farı da böyle. Burada yine plakası var. Burada logosu var arkadaşlar. Diğer yanında böyle. Evet arkadaşlar, şimdi arabanın sesine geçiyorum. Ya bu arada üst duruşu da böyle. Şimdi seslere bakın. Diğer ses. Şimdi Audi'yi de koyalım şu yerine. Alpine ile devam edelim. En son GTR ya da ilk GTR yapalım ya. Arkadaşlar çünkü bakar mısınız? Hem burada 6 tane araba var. Bir de arkadaşlar size şey ya da dur arkadaşlar, ilk göstereyim arabayı. Arkadaşlar uf, şuna bak ya. Arkadaşlar bunda şurada modifiye var. Şurada GTR yazıyor. GTR RS yazıyor. Burada da GTR RS yazıyor altta. Bir de şu üstte Porsche yazıyor rüzgarlığında. Şu arkada da GTR 3 yazıyor. GTR 3 RS. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi bunun farı böyle. Diğer farı da böyle. Şurası logosu arkadaşlar. Güzel, gayet güzel bir araba. Şurada GTR 3 RS yazıyor. RS Coupe muydu bu? Yok, RS DHP yazıyor falan arkadaşlar. İşte böyle. Bu da diğer yanı. Evet arkadaşlar, şimdi görmüş olduğunuz gibi GTR 3 RS Kup değil ya, hep aklıma kup geliyor. Evet arkadaşlar, bu farını yine boyamamışlar ya. Bakın bu da diğer farı. Evet arkadaşlar, şimdi burada iki tane de egzoz var. Plaka yok bunda. Evet arkadaşlar, şimdi sese geçiyorum. Hı? Arkadaşlar çeviriyorum, hiç ses çıkmıyor. Bakar mısınız arkadaşlar? Çeviriyorum, hiç ses çıkmıyor, bakın. Ses çok az çıkıyor ya. Evet arkadaşlar, şimdi GTR'ımızı da alalım arkadaşlar. GTR buraya koyalım şimdi. Görmüş olduğunuz gibi. Burada da Alpine var. Alpine ne bu? Alpine A110. Ön duruşu böyle. Farları böyle. Üstü siyah. Burada A yazıyor. Yanında da böyle 36 yazıyor. Arka duruşu da böyle arkadaşlar. Bu diğer farı, bu da diğer farı. Bunun farlarını gösterdim galiba, bilmiyorum. Arkadaşlar bunun da plakası yok. Siyah zaten. Şimdi seslere geçelim. Bu arada jantları gold bunun. Seslere geçelim. Böyle. Evet arkadaşlar, şimdi bütün hepsini sizlerle birlikte gösterdim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bunu geri paketine koyacağız. Bir de şu kapaktan göstereceğim size fotoğrafını. Bu arada o kapak fotoğrafı da güzel. Ben beğendim bu arada. İyi yapmışlar. Çok beğendim orayı arkadaşlar. Arkadaşlar nasıl kapatıyorsunuz derseniz bu arada ilk şunu koyuyorum. Sonra yandakileri koyuyorum. Sonra da şuradan kapatıyorum. Bakın. Burada da böyle yazıyor. Diğer yanında da bakalım aynısı. Arka duruşu böyle arkadaşlar kutunun. Şurada Mattel yazıyor yukarıda. Evet. Bu da bu Alpine, Mercedes 911 GTR, M4, Jaguar, Audi. Evet arkadaşlar, bunlar da böyleydi. Şimdi size bunları göstereceğim. Vay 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 vay. Bakın M4. Bu M4 arkadaşlar böyle duruyor. Bu da 911 Porsche GTR. Burada da böyle duruyor bakın. M4. Şurada Mercedes var. Işık mı geliyor be? Şurada Mercedes var. Şurada da Audi. Şurada Alpine var. Şurada Jaguar var.
Güzel yolu. Yolunu beğendim arkadaşlar. Arkadaşlar yerlerde şey falan var. Arkadaşlar bu arabada böyle. Ha arkadaşlar bu arada şimdi M4 burada ya arkadaşlar. Şimdi bir tane daha araba var. M4'ün bu kutusu bu arada arkadaşlar. Şunu alayım. Bu da M4'ün kutusu. Trendyol'dan aldım. O kutuya koyuyorum arkadaşlar. Arkadaşlar ben şu Matchbox'ın serisini açmıştım. Bu arada içinde neler varmış? İçinde Porsche varmış. M4 Polis varmış. Volkswagen GT varmış. Opel varmış. Mercedes-Benz varmış arkadaşlar içinde. İki tane araba göstereceğim arkadaşlar. Kutunun içinde şu an. Birisi Mojereto'nun markası. Diğeri de Hot Wheels'ın kendi markası. Böyle arkadaşlar. Arkadaşlar bakar mısınız? Mojereto böyle yapmış. Şurası şöyle. Şurası bir bakayım. Arkadaşlar orayı açamadım da. Oha arkadaşlar, bu Mojereto'nun ürettiği arabalar kaç para bilmiyorum. En son birkaç ay önce almıştım da arkadaşlar bu Mojereto'nun ürettiği arabalar Aribus varmış, Honda varmış, Jeep varmış, Suzuki var, Lamborghini var, Bell diye bir araba, Porsche var, Mazda var, Citroen var. Bu ne bilmiyorum arkadaşlar. Şunu bilmiyorum. Onu bilmiyorum arkadaşlar. Diğeri de Dogde. Diğeri Ford. Diğeri GM. Diğeri MAN. Diğeri Nissan. Diğeri de Opel. Arkadaşlar bir de Kia var. Bir de Volkswagen. Lan keşke Passat olsaydı arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, Mojereto böyle arkadaşlar. Bu ön duruşu Opel. Güzel bu arada. Güzel, ben söyleyeyim. Hii! Arkadaşlar burası kırılmış. Dokunabilir miyim acaba? Ay ay, tırnağım acıttı. Arabaya dokundum. İlk siftahı ben yaptım. <laughs> Bakayım şöyle açamıyorum, yok. Neyse arkadaşlar. Mojeto böyle, ön duruşu böyle. Yan duruşu böyle. Jantları da böyle arkadaşlar. Bu da arka duruşu. Farları da gayet güzel bu arada. Farlarını da beğendim. Bu da diğer farı. Evet arkadaşlar, şimdi ise Hot Wheels'ın arabasına geçiyoruz. Bunlar 10 tane üretilmiş. Yani 10 tane üretilmemiş de o firmada 10 tanesi bir günde galiba üretilmiş. Ay bir günde 10 tanesi üretilmiş. Biz 6. almışız. Ve McLaren Elva. Bakın böyle. Ön duruşu böyle.
Bakın burada kaç numara yazıyor? 12 numara. 12 numaraymış arkadaşlar. Arka duruşunu biraz i8'e benzettim. BMW X i8'e benzettim. Arkasında McLaren yazıyor. Bu arada ben hani var ya bu Pagani'ler. Evet işte arkadaşlar, ben onları seviyorum. Bir tane Assetto Corsa diye bir oyun var. Hazır onda onu oynuyorum. Pagani oyunda en hızlı giden araba bu arada arkadaşlar. Ben söyleyeyim bu arada. Çünkü o arabayı ben çok kullanıyorum. Ha, ikinci sıradaki arabam da arkadaşlar Ferrari. Ferrari model. Arkadaşlar onun o modeli de güzel. O modelini de beğeniyorum ben. Oyunda yani arkadaşlar. Ha, arkadaşlar bu arada size söylemek istediğim bir şey var. Ben yakında Porsche Taycan alacağım. Yeşil arkadaşlar. İnternetten. Yeşil Porsche Taycan alacağım. Bir tane. Bir de Audi alacağım galiba. Audi başka bir arabası. O az önce Hot Wheels'ın 6 setindeki Audi değil yani. Başka diyeyim yani. Ben şey alacağım. Yeşil bir tane Porsche Taycan var ya, Magnum'un dağıttığı araba. Onun yeşilini alacağım arkadaşlar. Öyle alacağım. Belki de turuncusunu alırım. Arkadaşlar bu arada Toy Shop'ta şey var. Böyle şeyler olur ya, premium. Arkadaşlar premiumlar 189 lira. Premiumlarda benim sadece onlar kasanın arkasını saklıyor. Benim premiumda gördüklerim arkadaşlar, birisi McLaren Elva'ydı. Diğeri Lamborghini Huracan model değil. Yani şu model değil. Bekleyin. Şu model alabilirsem. Bakın şu model değil. Bu model değil. Başka model. Huracan model değil yani. Evet arkadaşlar. Bugünkü videomuz bu kadardı. Abone ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Sonraki Porsche Taycan açılışını görmek istiyorsanız arkadaşlar kanalıma abone ve like atmayı unutmayın. Hepinize görüşürüz.